Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Konumuz şiir. Bu videoda kafiye, diğer bir adıyla uyağı göreceğiz. Kafiye diğer bir adıyla uyak. Önce kafiyenin ne olduğuna bakalım. Kafiye dize sonlarındaki yazılış ve okunuşları aynı, anlamları ve görevleri farklı kelimelerin veya eklerin benzerliğidir. Redifte yazılış okunuş aynıydı ama anlam ve görev de aynıydı. Kafiyede ise yazılış okunuş aynı ama anlam veya görev farklı arkadaşlar. Yani sadece ses benzerliği var. Başka hiçbir ortaklık yok. Kısacası dize sonlarında varsa redifler çıkarıldıktan sonra redifleri çıkardık. Bunlar görev ve anlamca aynı ekler veya kelimelerde çıkardık. Dize sonlarında redifler çıkarıldıktan sonra kelimelerin köklerinde kafiye aranır ve onlarda da ses benzerliği aranır. Burada ses benzerliğinin dışında anlam veya görev ortaklığı olmayacak. Kafiyenin de türleri vardır arkadaşlar. Yarım kafiye, tam kafiye, zengin kafiye, cınaslı kafiye gibi. Yarım kafiyeye bakalım. Kafiye neydi? Sadece ses benzerliği vardı. Yarım kafiye yani yarım uyak şiirde dize sonlarındaki tek ses benzerliğidir. Ses benzerliği dışında hiçbir ortaklık da yoktur arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Bahçelerden bağdan geç, soğuk sularından iç. Buradaki geçmek ve içmek sözcüklerinde ortak Ç seslerini görüyoruz. Bu bir ek midir? Hayır. Geçmek kök, içmek kök. Burada bir ek veya tekrarlanan kelime yok. Dolayısıyla bir görev ve anlam ortaklığı, birlikteliği yok. Sadece ses benzerliği var. Ses benzerliği olan kaç ses var? Sadece Ç sesleri var. Yani ortak olan, benzer olan sadece bir ses var. Öyleyse burada yarım uyak kullanılmıştır. Yarım kafiye kullanılmıştır. Tam uyak şiirde dize sonlarındaki iki ses benzerliğidir. Yine ses benzerliği dışında herhangi bir ortaklık olmayacak. Hemen örneğimize bakalım. Ürperme verir hayale sık sık, her bir kapıdan giren karanlık. Bakalım şimdi buradaki sık ve karanlık sözcüklerinde bazı ortaklıklar görüyoruz. İkisinde ortak olan yana bakacağız. Ek ortaklığı yok. Kelime ortaklığı da yok. Ses ortaklığı var mı? Var. I ve K sesleri ortak. Onun dışında herhangi bir ortaklık yok. I ve K sesleri herhangi bir ek midir? Hayır. Bunlar sadece ses benzerliği ortaklığı olan iki unsurdur. Dolayısıyla arkadaşlar bu dize sonlarında iki ses benzerliği vardır. İki ses benzerliği de tam uyağı oluşturur. Zengin uyağa geldik. Şiirde dize sonlarında üç veya daha fazla ses benzerliğidir. Yine ses benzerliği dışında herhangi bir ek veya sözcük ortaklığı olmayacak. Bakalım şimdi. Tütmez baca, yanmaz ocak, selam olsun kucak kucak. Kucak ve ocak sözcüklerinde bazı ses ortaklıkları görmekteyiz. Peki bunlarda ek var mı? Yok. Sözcük tekrarı var mı? Yok. Öyleyse sadece ses ortaklığı, ses benzerliği var. Onlar da C, A, K sesleridir.
İki sözcükte de C, A ve K seslerinin kullanıldığını görüyoruz. Yani bu dizelerin sonlarında üç ses benzerliği vardır. üç ses benzerliği de zengin uyağı gösterir. Çünkü üç veya daha fazla sesten oluşur zengin uyak. Cinaslı uyağa geldik. Arkadaşlar cinaslı uyak söylenişleri aynı, anlamları farklı sözcüklerle yapılan uyaktır. Yani sesteşlik söz konusudur cinaslı uyakta. Sesteşlik neydi? Yazılış ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları farklı olan sözcüklerdir. Tekrar hatırlatalım. Kafiyede anlam ortaklığı, görev ortaklığı, işlev ortaklığı yok. Sadece ses ortaklığı vardır. Anlam, görev, işlev ortaklığı olunca o redif oluyordu. Şimdi buradaki dizelere bakalım. Benden sana dilediğince izin, öyle git ki karda kalmasın izin. Burada dilediğince izin, izin vermek, bir şey yapmasına müsaade etmek anlamı vardır. Öyle git ki karda kalmasın izin. Buradaki izin ise iz sözcüğüdür. Bir nesnenin üzerinde bırakılan işaret anlamındadır. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki izin ile buradaki izin aynı seslerden oluşmasına rağmen farklı sözcüklerdir. Hatta ikinci sözcük iz sözcüğüdür. İn ise senin izin, yani iyelik ekidir. Dolayısıyla iki sözcük farklıdır. Anlamları farklıdır. Hiçbir ortaklıkları yoktur. Sadece ses benzerliği vardır. Ses benzerliği olursa hemen kafiye gündeme geliyordu. Peki kafiyenin türü nedir? Sözcük şeklinde olduğu için yazılışları aynı olduğu halde anlamları da farklı olduğu için cinaslı uyaktır. Hemen önemli bir noktayı hatırlatalım. Tunç kafiye veya tunç uyak diye bir kavram var. Bunun ne olduğunu açıklayalım önce. Dize sonundaki bir kelimenin başka bir dizi sonundaki bir kelime içinde yer almasına tunç kafiye veya tunç uyak denir. Arkadaşlar tunç uyak bir kafiye türü değildir. Yani yarım kafiye, zengin kafiye, tam kafiye gibi bir kafiye türü değildir. Bir kafiye özelliğidir. İki sesle de yapılabilir, üç sesle de yapılabilir. Dolayısıyla burada önemli olan bir sözcüğün seslerinin diğer sözcüğün içinde yer almasıdır. Bakalım şimdi. Tara da zülfünü gerdana bırak, görüşmek isterim yollarım Irak. Bakın Irak sözcüğü ses olarak bırak sözcüğünün içinde yer almaktadır. Bakın buradaki Irak sözcüğünü diğer sözcüğün içinde görebiliyoruz. İşte biz bir sözcüğün aynı bu şekilde olduğu gibi diğer sözcüğün içinde yer almasına tunç kafiye diyoruz. Peki burada kafiye türü olarak nasıl bir kafiye var? Burada üç ses benzerliğinden fazla ses benzerliği olduğu için zengin kafiye türü var. Tam kafiye türü de olabilirdi. Dediğimiz gibi önemli olan burada kafiyenin türü değil bir kafiye özelliğidir. Bu tam kafiye ile de yapılabilirdi. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.